Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ne konuşacağız? Bugün narsist bizi nasıl manipüle ediyor? Kadın, erkek. Her kimse karşımızdaki narsist bizi nasıl manipüle ediyor konuşacağız. Ama öncelikle her zamanki hatırlatmam. Abone olmayı unutmayın, üye olmayı unutmayın. Üyelerle her hafta Zoom üzerinden bir buçuk iki saatlik görüşmelerimiz başladı. Siz de katılın aramıza. Peki narsist bizi nasıl manipüle ediyor? Manipüle etme yöntemleri neler? Öncelikle ilk manipülasyonu şu. Yani ilk ilişkiye başladık. Bizi çok özel hissettiriyor. Bize iyi davranıyor. İstediğimiz şeyleri yapmaya çalışıyor. Ama o sırada bir e, yalnızlaştırma. İlk stratejisi odur narsistin. Seni yalnızlaştırmaya çalışır. Onunla görüşme şunu şunu yapıyor. Bununla görüşme böyle oluyor. Ailen de zaten böyleydi. Arkadaşların da şöyleydi. Herkesle ilgili. Hayatınızdaki herkesle ilgili. Hatta onu sizinle tanıştıran insan dahi olsa hiçbir şekilde bir acıma duygusu yoktur. Herkesle ilgili negatif söyleyecek cümleler yavaş yavaş sizi dolduracak ve insanları, etrafınızdaki insanları e, kaybetmenize neden olacak bir davranış geliştirmenizi sağlar. Narsistin ilk manipülasyonu budur. Sizi yalnızlaştırmak. Yalnızlaştırmak ne e, sağlayacak ona? Yalnızlaştırdığında sizi kaybetme ihtimali azalacak. İnsanların e, ona dair fikirlerini size söyleme fırsatlarını alacak. Ve o insanları uzaklaştırdığı için siz sadece ona mahkum olacaksınız. Sosyal aktivitelerde, e, keyifli olduğunuzda, bir yere gideceğinizde, tatil yapacağınızda etrafınızda sadece o kalacak. O yüzden o çıktığı an öyle bir boşluğa düşeceksiniz ki bu duyguyu yaratmaya çalışıyor aslında. Sistematik olarak yalnızlaştırarak bunu yapıyor. İkincisi nedir narsistin yaptığı? Yavaş yavaş şuna başlar. Ee, ben seni çok seviyorum. Benim kadar seni seven hiç kimseyi bulamazsın. Benim kadar seni çok seven kimse olmaz. Sürekli. Annem baban dahi seni bu kadar sevmemiştir. Hayatta sizi en çok seven insanın o olduğunu, onun kaybederseniz de bir daha böyle sevilmeyeceğinizi işler. Sürekli sistematik olarak bu cümleyi duyarsınız. Ve bir süre sonra insan beyni duyduğu şeye inanmaya başlar. Ve bir, bir süre sonra siz de evet beni çok seviyor, yaptığı her şey beni sevdiği için ve onu kaybedersem gerçekten bir daha onun yerini dolduramam duygusuna kapılırsınız. O yüzden de narsistin ikinci manipülasyonu da budur. Üçüncüsü nedir? Devam eden süreçte şunu hissettirmeye başlar. Ben e, hayatında kalayım diye çabalaman gerekiyor. Tabii ki hak ediyorum. Bana şunu da alacaksın, bunu da yapacaksın, böyle de davranacaksın. Bana şunu şunu yapamazsın. Elinizdeki bütün imkanları ona kanalize etmeniz gerektiğini.
Net bunu hissettirir. Hayatınızda olan her şeyi ona vermelisiniz. Bütün her şeyin yönetimini, bütün e, gelirlerinizi mümkünse. Ne varsa hayatınızda pozitif değer yaratan her şeyin merkezinde o olmak, her konuyu detaylarıyla bilmek ister. İş hayatınız kalmamıştır, özel hayatınız kalmamıştır, arkadaşlık hayatınız kalmamıştır. Her konunun içinde her konuyla ilgili fikri var ve her konuyla ilgili de sizin kararlarınızı sorgulayıp kendi kararlarını size empoze etmeye başlar. Son olarak narsistin yaptığı en derin manipülasyonlardan biri de şudur. Yavaş yavaş sizin özgüveninizi yıkmaya başlar. Nedir? Önce küçük küçük. Şu daha iyi, sen eh işte. Sen de iyisin ama o daha iyi. O, o sen de güzelsin ama bak birazcık şişmanladın. Ee, biraz yaşlanıyorsun. Kilo mu aldın sen? Ee, o daha çok para kazanıyor. O karısına daha iyi davranıyor. O sevgilisiyle şöyle davrandı. Yavaş yavaş seni eksik hissettirmeye, seni yetersiz hissettirmeye başlar. Ee, işte sen e, yeterince güzel giyinmiyorsun, sen böyle davranmıyorsun, o daha iyi davranıyor, sen onu akıl edememişsindir. Sen zaten bunları hesaplayamazsın, sen hayır diyemezsin, herkes her istediğini sana yaptırır. Zaten annen de ne istiyorsa sana yaptırıyordu, ee, kardeşinle şöyle davranıyordun. Sürekli adım adım seni başkalarına yönlendirdiğini ve artık ona izin vermemen gerektiğini, <laughs> sadece kendisini yönlendirmesi gerektiğini ama yönlendirilmeden de yaşayamayacağını hissettirmeye başlar. Her konuda özgüvenini sarsar. Yakışıklılığınla ilgili, kazandığın parayla ilgili, zenginliğinle ilgili, cinsel gücünle ilgili, güzelliğinle ilgili, kilonla ilgili aklınıza ne geliyorsa her konuda seni yetersiz, özgüvensiz hissettirmeye başlar. Ve dönüp o yalnızlaştırdığı halini sana eleştiri olarak kullanır. Bak arkadaşın da yok, dostun da yok, ailen de yok. Sana hiç kimse böyle davranmıyor. Bak hiç kimse seni sevmiyor. <laughs> Kendisinin çabalayarak oluşturduğu yalnızlığınızı size karşı negatif olarak kullanır. Size karşı bak hiç kimsesizsin, seni seven de yok cümlesiyle kullanır. Ve şunu hissettirmeye başlar son olarak gerçekten. Ee, şunu da kaybedersen seni bırakırım. Şöyle de yapmazsan seni bırakırım. Sürekli bir tehdit dili. Ben ayrılırım, bırakırım, giderim, boşanırım, başkasını bulurum. Sürekli ama sen bir hata yap. Benim istediğim dışında bir şey yap. Her ne olursa olsun. Bu fırsatı bana verdiğin an bırakırım. O yüzden sen istim üstündesindir. Sen onun istediği her şeyi yapmak zorunda, istemediği hiçbir şeyi yapmamak zorundasın. Ve yalanlar başlar. Sen yalan söylersin, kendinden taviz verirsin. Çünkü hayatındaki her alanı o kadar çok doldurmuş, seni o derece yoğun manipüle etmeye başlamıştır ki kendin değilsindir. Artık olduğun insanı sen tanımıyorsundur. Neyi niye yaptığını sen bilmiyorsundur. Sadece o kızmasın. O neye kızacak? O neyle ilgili sürekli söylenecek? Onu nasıl susturabilirim?
Bütün davranışlarını sadece onun tırnak içinde keyfine göre yönlendiriyorsundur. O yüzden narsistin manipülasyonlarının son noktasına ulaşmışsındır. Onun avucundasın. Etrafında hiç kimse yok. Kendine olan güvenin yok. O hayatından çıksa yemek yiyecek, buluşacak, konuşacak hiç kimse yok. Yapayalnızsın. Ve bu onun eseri. Ve bu yalnızlığını sana karşı sonuna kadar kullanır. Bağımlılık oluşturma noktası tam bununladır. Etrafında hiç kimseyi bırakmadığı noktada o kadar güçlenmiş, o kadar palazlanmıştır ki seni küçümsemeye başlar zaten. Seni e, kötü hissettirmek için tavrı, tarzı, gülüşü, mimiklerine kadar seni kötü hissettirecek şeyler bulur. Ve bunu çok yoğun yapar. Ve e, kendisinin zorladığı, kendisinin oluşturduğu o yalan atmosferi senin bir yalanla yakalandığı an kıyamet kopartır. Senin ona güvenmediğinle ilgili küçücük bir cümle kurduğun an kıyamet kopartır. Ama o sana hiçbir konuda güvenmez. O sen, sana sürekli yalanlar söyler. Onun yalanını bulmaya dahi çalışmamalısın. Onun yalanını sesli söyleyemezsin. Onun öyle bir imtiyazlı dünyası vardır. O yüzden de narsist her anlamda senin dünya ile ilgili bağlarını kopartmış, kesmiş ve kendisine mahkum etmiş. Bundan sonra da bunu istemediğine karar verecek ve gidip yeni mağdurlar, yeni kurbanlar bulacak. O yüzden bu süreci fark ettiğinde yalnızlaştırıldığını, hayatında değer veren insanlarla görüşmelerinin azaldığını ve kendi özgüvenini yitirmeye başladığını, sürekli eleştirel bir dilin, şöyle kulağında durduğun an eleştirel bir dilin e, var olduğunu ve sürekli kendini sorgulamaya, kendini yetersiz hissettirmeye, onu mutlu etmek için yalan söylemeye, o sinirlenmesin diye yalan söylemeye başladığında evet, narsist manipülasyonların tamam başarıya ulaşmış. Artık her anlamda e, bütün silahları alınmış, bütün dünyası kuşatılmış ve onun avuçlarındasın. Bu, bu demek değil. Bu e, bittin gitti, ölüyorsun artık, hayatta kurtulacak bir yer değil. Bunu fark ettiğinde karşındakinin narsist olduğu belli olmuştur ve tam bu noktada hayatını değiştirmek için bir fırsatın vardır. Bunlar boşuna yaşanmadı. Eğer bir narsistle bu kadar uzun süredir birlikteysen zaten geriye dönüp bakman lazım. Senin hayatında çocukluğundan itibaren senin hayatında yoğun narsistik insanlar olmuştur. Anne, baba, kardeş, öğretmenler, çok çok yakın arkadaşlar ama çok hızlı bir şekilde manipüle eden seni narsistler olmuştur ki sen başka bir narsistin ağına bu şekilde düşmüşsündür. O yüzden bu farkındalık doğduğun günden bugüne kadar etrafındaki narsistlerden kurtulma fırsatın aslında. Deyim yerindeyse doğum sancısı. Ve evet, her doğum sancılı olur ama yepyeni bir hayat verir bize. O yüzden bu manipülasyonları fark ettiğinizde hayatınıza yeniden başlamak için bir fırsatınız olduğunu düşünün. Görüşmek üzere. Üye olmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.